Evet, dün videonun devamını çekememiştim. Şu an devam <laughs> edeceğim. Çünkü dün biraz bayağı stres oldum nedense. Aslında çok da gerek yokmuş o kadar stres yapmam ama bilemedim. Ondan sonra da bayağı yoruldum falan işte, devam edemedim videoya. Biz şimdi avize almaya gidiyoruz. Dün de gayet güzeldi. Gayet tatlı, samimi, sıcakkanlı insanlar değil mi aşkım?
Evet.
Sonra işte gittik, yedik içtik falan, biraz mobilya falan baktık. Eve geldik, eve baktık falan işte. Şimdi de canım kayınpederim evi boyuyor. Biz de hazır onu yakalamışken avize alacağız. Avizeleri de takacak. Anlıyormuş o işlerden çünkü. O yüzden avize almaya gidiyoruz şu anda. Evin boyanırkenki halini de göstereceğim. Bayağı griymiş aslında yani, duvarlar çok belli olmuyordu ama beyazı sürünce bayağı gri oldu ortaya çıkmış değil mi aşkım?
Şimdi yatak odası beyaz mı mesela daha çok boyanıyor.
Öyle mi? Yatak odası beyaz mı? Ne farklı mıymış? Ha, daha çok boyanıyor. O zaman mesela ona bir kat giderken öbürüne iki kat mı gidiyor?
Ona diğerine en az bir kat gidecek de buna da bir kat atarız diyor bana.
Ha, anladım. Neyse gidince görürüz nasıl olmuş.
Ama anlıyorsun yani.
Öyle başıboş sallanır gidersen elimden tutmadan tabii ki beni kaybedersin.
Ben dedim nerede manyak diyor. Nerede bir şey alabilirler?
Sol, sol avizeciler bak orada ışıl ışıl. Hangisi acaba ya? İki tane salona almamız lazım. Aa, şu nasıl? 29.
Ona bakıyorum ben de.
Nasıl sence?
Bana göre şu daha toplu daha iyi.
Parası ne kadar? 29. 2160. O toplu olan ne kadardı?
O da aynı. Ya 2000 aslında 3-5 lira çıkabiliyor.
Ha, o.
O sıkıntı değil yani. Şunlar tipsiz zaten.
Evet. Hı?
Renkli güzel değil. Altın sarı.
Bunlar sarı, evet, sarı olmaz. Şu avizede karar kıldık.
Mesela bunda 3000K yazıyor.
Adam dedi ki ne yazıyor?
3000K.
3000K mı? 3000K ne? Elektrik hızı mı şeyi mi?
Herhalde ondan da herhalde.
Bir de şunu düşünmüştük. Şu 8000 lira falan. Şu da 2500 falan. Bu led olduğu için çok aydınlatmaz dedi adam, ampullü avizeler önerdi ama bunların tasarımını beğendiğimiz için risk alıp alacağız. Şu iki tane olduğu için belki daha mı çok aydınlatırdı bilmiyorum. İkili ya böyle. Ama çok fark etmiyor dedi adam. Biz zaten iki tane alacağız. Salonda iki tane takma yeri var çünkü. Şu. Hadi hayırlısı. Bir de şöyle bir paspas aldık. Evimize gelirseniz size welcome diyecek kapıda karşı. Tırnaklarımı yaptırdım ya. Aslında pembe istemiştim ama kız çok cart duru kullanamasın bilmem ne dedi. Biraz onun dediğine gittim ama biraz hoşuma da gitmedi. Olmadı üstüne oje süreceğim. Yatak odası içinde şunu aldık. Hadi bakalım. Fiyatı da 1330 lira. Ampuller beyaz olsun.
Baksana şuradakilere. <laughs> Nasıl öyle? İyi misin?
Çok güzel.
<laughs> Aa, niye ötüyor ya bu telefon? <laughs> Kolye yapabilirsin aşkım. Devam et. Ay ben devam edeyim bir dakika. Gel gel düz gel. Akşam yemeği. Bugün 11'e geliyor. 11'de akşam yemeği yiyoruz. Bu ya, ben bu kadar yemeyeyim.
Hı?
Yemeyeyim o kadar. Onu da ye. Evi çekecektim ama belli olmayacak galiba karanlıkta. Karanlık. Pek belli olmuyor ama biraz boyanmış. <laughs> Avize yerleri var. Avizeleri aldık işte şuradan.
Lambalar daha geçti.
Evet. <laughs> Şimdi biz Vivense'ye masa falan bakmaya gidiyorduk. <coughs> Sonra bir tane köpek gördüm. O kadar böyle zayıftı ki. Yani ağaç diplerini falan kokluyordu. Aç yani belli. Şimdi ona benzin istasyonundan bulabildim. Şu ton balığından aldım. Bir tane simit aldım falan. Ona vereceğim ya. Çok üzüldüm. Çok içim acıdı. Şu tarafa doğru gitmiş bakayım.
Gel.
Kız mı olan ne biliyorsun aşkım?
Oğlan gel. Dur.
Kedi de geldi.
Dur. Gel.
Burada köpek mi? Ha, A101'den mi aldın acaba onu? Ay burada da kedi var. Bu hayvanlar niye böyle aç ya?
Gel.
Aşkım dök dök gelir o.
Halbuki şimdi dökecek kedi var şurada ya, dökemiyorum.
Ne?
Dökemiyorum.
Dökemiyor mu? Niye?
Kedi geliyor.
E o da yesin, o da yesin.
Aşkım dökemiyorum ki baksana izin vermiyor. Dur.
<laughs> Ver ben dökeyim, ver.
Dur. Dur. Gel.
Kediye bak ya, canavar gibi. Simite bakmadı bile. Bak köpek mamasını yedi. Azıcık da şu ileriye döktük. Ya sen neden korkuyorsun ya? Korkma. Bak kediler yiyor, sen de ye. Çok zayıfsın. Sana kıyamam ya. Biraz da kapalıymış ya. Yani orada <clears throat> şey için yani. Aa Koçtaş avizeler. <laughs> Şimdi aşkım diyecek, görünce diyecek. Aa burada bizde varmış. Neyse biz dün Bağımsız'dan aldık, takıldı falan avizeler de. Bugün eve. Şimdi şuradan yatak bakıyoruz. Vivense kapalıymış. Oradan internette şey gördüm böyle. Kullanışlı bir mutfak masası açılıyor, kapanıyor falan, böyle bir tarafı sabit duruyor falan hani böyle. Bizim mutfak zaten küçük olduğu için orada böyle hemen ikimizin kahvaltı edebileceği küçük bir masa gibi bir şeye ihtiyaç var. O yüzden ona bakacaktık ama kapalı. Başka bir zaman bakacağız artık. Bak bak nasıl inceliyor dolapları.
Bakalım beraber inceleyelim. <coughs> Nasıl aşkım, beğendin mi?
Aşkım yataklar çok güzel de bunların şeyleri yok ya böyle.
Ha? Takım değil mi?
Takım değil yani bunlar.
He, ayrı ayrı alıyorsun.
Bunlar iş görür mü mesela bu?
Az önce kurduğun cümleyi tekrar kurar mısın?
Burada da varmış.
Ne varmış?
Abi bak.
Bak az önce çektiğim videoyu şimdi sana izleteceğim.
Paraları kaç para acaba?
Senin bu cümleyi kurmadan senin bu cümleyi kuracağını bilmem. Seni nasıl iyi tanıyorum ama.
Aa bak şunlar da varmış ne güzel bak.
Tamam, bizim aldıklarımız da bunlara benziyor işte.
Döner sarma. Daha güzelmiş.
Şu fiyatlarına baksana. Kazıklanmadık değil mi? <laughs>
3000 lira işte bak şu. Al halı.
Tamam, biz 2,5 aldık zaten. Bizim aldığımız şu muydu? Şuna benziyor.
Bizim
Yine elimiz boş bir şekilde dönüyoruz. Yok boş değil, mısır aldık. Yok ya, bulam koçtaşı falan da bir şey bulamadım.
İndirim yapar mısın?
Mutfak masası falan bakıyoruz.
Sen indirim yapar mısın?
Pratik yani, o küçük alana koyabileceğimiz. Her gün 10.000 adımım var ya, şaka gibi. Her gün böyle şeyler bakıyoruz çünkü. Mobilya falan işte, yatak, oturma grubu, hepsine bakıyoruz yani. Evde olması gereken <laughs> aynaya kadar. Neyse gidelim bari. Yani 2 gündür akşam 11'de falan yemek yiyorum. Şu anda da köfteci Yusuf'tan ekmek arası köfte aldık ama bu sefer ben almadım. Çünkü dün de Adana dürüm yedim gece 11'de. Sonra 12'de falan yattım. Olmaz iş. Çantamda ton balığı var, onu yiyeceğim ben de. Aldığımız avizenin tatlışlığı. Buralar boyanmış. Biraz bir tık pembemsi ama şu an kamera çok belli olmuyor. Çok tatlı. <gasps> Allah. Ya karşıya bakın, pembe. <laughs> Pembemsi.
Burası bak böyle tek kat etmiş böyle de bir kez daha önce böyle.
Burası boyanmış mı? Boyanmış. Ay gerçekten şurada çok affedersin de sırıt şey gibi <laughs> olmuş.
Buraya tek kat etmiş ama. Boyasına bak.
Çok güzel bu avizeleri de çekeceğim.
Buraya tek kat tamam abi. Buraya.
Şuranın rengine bakın, bir kat daha olacak buraya. Nasıl, rahat mı? <laughs> Bakayım yüzündeki huzur ifadesine. <laughs>
Bir sağa sola dön abi. Yani böyle dönerken mesela yatak çok yumuşaktır. Zorlanıyorsundur. Beline baskı oluyordur. O iyi bir şey değil. O yüzden. Çünkü şey.
Asansöre bakar mısın? Nasıl, rahat mı?
Konsept bir asansör. Mükemmel. Fikir güzel yani.
<laughs> Aynen.
Hiçbir yerde bunu fikri göremezsin yani.
Çok iyi ya. Görmedik şahsen biz.
Göremezsin de.
Bunlar büyük asansörler. Aslında çirkin asansörler.
Şimdi şu yatak odası, şu gardırop,
Bence güzel de.
şu aynası.
Elektrik asansör değil.
Şu iki tane var ya, tekli olacak. Şu komodinler daha yüksek olan bir modeli var, o olacak. Bir de bunda baza olmadığı için bu bazalı olacak ama şu altı o yüzden kumaş seçmek zorunda kalıyoruz. <laughs> Bir de şu olacakmış kendimizi özel hissetmemiz için. <laughs> Bu da böyle kalkıyor. Ve makyaj masası Allah oluyor sandalyeli.
Dediğim gibi yani. Dolap
Sandalyeye belki gerek olmayabilir de şu ayna olması gerekiyor gibi.
aynı Bu demek ki takım olarak güzelmiş ya burası.
Gardırop aynalı değil çünkü.
Takım olarak bence güzelmiş.
Takım olarak şey bile var. Oturma grubu bile var takım olarak. Kız seni de çekeyim. Allah aşkına şunun bu boya bak ya, boya.
Bu şeyi de somonlu
Ya sen nasıl bu kadar büyüdün ya? Nasıl bu kadar büyüdün?
şey yani beğendiler.
Hayvansever bir mağaza. Aşkım bunun masa nasıl?
Fotoğraf çekmiyor musun?
Fotoğraf da çektim. Bak bu sandalye, bir şey söyleyeyim mi? Şeydeki o sandalye. Makyaj masasının sandalyesi. Şimdi bu masayı biz çok beğendik ama şu ayakları çok büyük olduğu için sandalyeler yanaşmıyor. Ama büyük olması da ekstra bir şıklık katmış. Şu masayı da çok beğendik. Ama bu masayı gösteren şey aslında şunu, koltukların kumaşları. Bu kumaşı alamayacağımız için şanslıdan ötürü o tarz bir şey tercih etmek daha doğru olabilir. Yine bu masanın da o bacaklarını bu şekilde ince yapabilir, renkli yapabilir. Modelini de yine bu şekilde oval yapabilirmiş. O da şık duruyor. Bakalım.
Kapıdan geçecek mi? Böyle geçmeyecek herhalde abi de. Yok.
Beyaz eşyalarımız geldi. Buzdolabı şurada. Burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi var. Çeyizlerimi getirdim. Tencere ve kahvaltı takımı. Çeyizim bundan ibaret. <laughs> Aşkım da burada. Şimdi gideceğiz. Yatak odası takımı bakacağız. Hadi gidelim. Şöyle bir yatak odası var. Bunu beğendik. Şöyle şifonyer, işte yanında şeyler, gardırop. Şunu da şöyle dokununca yanıyor. <laughs> Bu hoşuma gitti. <laughs> 69.000 değil mi bunun fiyatı? Yatak şey, baza yok, başlık var.
Yatakta o ışık var. Işıldaklar da yok bunun üst bölümü.
Işıldaklar yok. Baza?
Yatak baza yok.
Yatak baza yok, tamam. Şimdi şu yatak şey, gardırop. Şu makyaj masası. Şifonyerler şöyle. Bunun yatağı bu ama şansının şunları parçalayacağını düşündüğü için şuradaki yatağı tercih etmeyi düşünüyoruz.
Artık dokunursan belki alıyorsun. Ama fiyatı artıyor.
Bakalım.
40 bin ayrı, bu ayrı bir şey.
Ama da bunun normalde dolabı şu ama biz o dolabı daha çok beğendik. Bu siyet olduğu için şansımına hiçbir şey yapamaz ama şunları almayı düşünmüyorum ben. Çok büyütüyor ekstra çünkü. Böyle takım olarak 82 dedi ama bakacağız artık. Nasıl, rahat mı?
Ama bir iki daha güzel sanki ya.
Hangisi rahat?
Bir iki daha iyiydi sanki.
Ha.
Bir daha iyiydi sanki.
Git bir daha yat, bir daha dene.
O daha rahattı ya.
Koş koş. Koş bir daha yat.
Bir yat bakayım.
Daha sert belli ya.
Bu mu daha yumuşak?
Bana o yüzden bu daha yumuşak geldi.
Hangisi daha yumuşak?
Bu.
Arkadaşlar yatak odamızı da aldık. Koltuğumuzu almıştık zaten. 2-3'lü koltuk almıştık. Şimdi şu anda yemek masası kaldı. Bir de mutfağa masa alacağız. O kaldı. Artık onları da biz bakacağız yani öyle. Bir tane yemek masası beğendik aslında. Aklımızda var. Muhtemelen onu alacağız. Mutfağa da oranın ölçülerine göre küçük bir masa almayı düşünüyoruz. Başka da bir şey kalmadı yani. Perdeler, halılar falan var.
Var var var. Bak.
Onu da canım kayınvalidem alacakmış. <laughs> Hediye bize. Öyle bitti sayılır. Neyse artık bu vlogu burada bitireyim. Ufak tefek şeyler kaldı çünkü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.